Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte üç Kasım iki bin yirmi iki Perşembe A yüz bir kataloğunda neler var bakalım. Toshiba kırk üç inç Ultra H D Smart Televizyon beş bin dört yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli beş inç Ultra H D Smart Televizyon yedi bin yüz doksan dokuz lira. Samsung kırk inç Full H D Smart Televizyon beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Redmi dokuz C iki gigabayt RAM otuz iki gigabayt hafıza cep telefonu iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kilitli vantuzlu banyo ürünleri otuz lira. Soft cam sıvı sabunluk yirmi lira. Kirli çamaşır sepeti kırk üç litre yüz lira. Çamaşır selesi yirmi yedi litre elli lira. Sepet altı nokta altı litre yirmi lira. Düzenleyici çeşitleri yirmi lira. Sütyen yıkama topu on lira. Ütü masası iki yüz elli lira. Kanatlı kurutmalık yüz altmış lira. Silikon mandal onlu on altı buçuk lira. Robun marka A B S valiz çeşitleri büyük boy valiz dört yüz elli lira, orta boy valiz üç yüz elli lira, kabin boy valiz iki yüz lira. Bayan Eva Bot yetmiş lira. Çocuk Eva Bot altmış lira. Sprey boya dört yüz milim yirmi beş lira. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi üç yüz lira. Aprilla su dalgası maşası iki yüz elli lira. Kiwi marka çelik kettle yüz seksen dokuz lira. Kiwi marka tost makinesi iki yüz doksan dokuz lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü üç yüz doksan dokuz lira. Arzum Peri saç kurutma makinesi iki yüz otuz dokuz lira. Fakir Trella Multi Blender set beş yüz doksan dokuz lira. Felix yağ ve su ölçer dijital baskül yüz doksan dokuz lira. Phantom karbon dikey süpürge dört yüz altmış dokuz lira. Piranha Bluetooth klavye yüz kırk dokuz lira. iki terabayt harici hard disk bin doksan dokuz lira. Piranha Bluetooth kulaklık yetmiş lira. Piranha akıllı bileklik yüz lira. Gosmart Bluetooth kulaklık doksan lira. Legend torba yaylı yatak iki bin dört yüz doksan lira. Tek kişilik baza başlık set doksan santime yüz doksan santim bin dokuz yüz doksan lira. Terapi tek kişilik süngerli yatak doksan santime yüz doksan santim yedi yüz lira. Dinamik yaylı yatak tek kişilik doksan santime yüz doksan santim sekiz yüz lira. F L V altı K G çamaşır makinesi üç bin yedi yüz doksan dokuz lira. S E G dokuz K G çamaşır makinesi dört bin altı yüz doksan dokuz lira. S E G dört programlı bulaşık makinesi üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Universal motosiklet çantası otuz iki litre iki yüz lira. Balaklava yirmi lira. Universal motosiklet brandası yüz yirmi lira. Universal motosiklet sele kılıfı yirmi lira.
Reflektörlü motorcu bel çantası seksen lira. Motosiklet kilidi yüz seksen lira. Neopren yüz maskesi otuz lira. Çift kişilik pamuk nevresim seti iki yüz santime iki yüz yirmi santim iki yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik pamuk nevresim takımı yüz altmış santime iki yüz yirmi santim iki yüz on dokuz lira. Pamuklu televizyon battaniyesi altmış lira. Bay yarım fermuarlı polar üst yüz dokuz lira. Bayan yarım fermuarlı polar üst yüz dokuz lira. Bayan vakarlı kazak yüzde yüz akrilik altmış lira. Bay desenli kazak altmış lira. Henti bayan termal tayt elli lira. Henti bayan termal kilotlu çorap elli lira. Bayan desenli sütyen silip takım seksen lira. Brita Aluna X Large filtreli sürahi üç virgül beş litre yüz seksen lira. Brita yedek filtre ikili yüz yirmi lira. Lav katlı cam sunumluk kırk beş lira. Sinbo fren pres elli lira. Desenli cam kupa iki yüz kırk altı milim dokuz lira. Plastik ürünler kırk lira. Şeffaf badya altı virgül altı litre yirmi lira. Antik kase ikili otuz lira. Beslenme kabı çeşitleri yirmi lira. Erzak kabı bir virgül iki litre on üç lira. Pompalı termos bir virgül dokuz litre desenli metal yapı, cam iç yüzey yüz yetmiş lira. Ottimo kulplu çay bardağı altılı yüz yetmiş lira. Bardak üç yüz elli milim beş buçuk lira. Kase beş yüz milim beş buçuk lira. Erzak kabı iki virgül dört litre yirmi lira. Kayık tabak beş buçuk lira. Nofrost saklama kabı altı yüz elli milim dokuz lira. Lav saklama kabı dört yüz dört milim on altı buçuk lira. Lav sakalama kabı iki yüz yetmiş milim on lira. Viking Premium çok amaçlı temizleyici sprey bir litre vegan on yedi buçuk lira. Viking Premium sıvı bulaşık deterjanı bir litre on dokuz buçuk lira. İzlediğiniz için teşekkürler. Aktüel ürünlerden erken haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.